World Soccer Champs Altınordu kariyerimizin beşinci bölümünden hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün ikinci sezonda kaldığımız yerden tam gaz devam edeceğiz. Bir önceki bölümde yeni sezonu giriş yapmıştık. Transferlerimizi ayarladık. Takımımız hazır. İlk, üç, ilk dört maça oynadık sizlerle beraber. Bu sezonda e, bu bölümde de bütün sezonu oynamayı hedefliyorum. Yani Süper Lig'e çıkabilecek miyiz, çıkamayacak mıyız? Bu bölümde onu öğreneceğimizi düşünüyorum. Eğer çıkabilirsek de bir sonraki sezonda, bir sonraki bölümde de Süper Lig'de güzel maçlar bizleri bekliyor arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. bin abonede beş yüz T L'lik çekilişimiz var. beş yüz T L'lik Play Store çekilişi, Play Store kod çekilişi daha doğrusu. O yüzden abone olmanız şart. Başka bir şey demiyorum. Arkanızda yaslanın, güzel bir bölüm bekliyor bizleri bekliyor. Uzun bir bölüm olacaktır tahminimce. Yarım saate yakın. dokuz yüz kırk beş milyon euro bir bütçemiz var arkadaşlar. Şöyle yedek alabileceğim bir orta saha, yirmi iki yaş, kontratı biten dokuz yüz K'ya kimleri alabiliriz? Huu, genç oyuncular var. Erkin Akkuş diye birisi var. İlginç. Liverpool'dan Florian Rose. Aaron Persson. on yedi yaşında. Aaron Persson'u alacağım ya. Gel bakalım çocuk. Aa, siz Zerato istiyordunuz. Neyse, sağlık olsun. Zerato'yu daha sonra alırız gerekirse ya. Aaron Persson'u aldık orta sahaya yedek olarak. Onun dışında şöyle potansiyeline bakalım Aaron Persson'un. İdare eder. seksen dört gelişimi yani. Biz, bizi bu sezon beş overall arttırırsa güzeldir diyorum. Sakaryaspor maçıyla başlayalım. Önce puan tablosunu sizlere göstereyim. on puan ile güzel bir başlangıç yaptığımızı söyleyebilirim ki bu sezon hedefimiz ilk iki, hatta ben şampiyonluk istiyorum açıkçası bu sezonda. Gaziantep bizi sıkıntı çıkaracak takımlardan bir üstten düşen Gaziantep var. Bir de üstten kim düşmüştü? Giresun düştü. O kadar. Bir de kim düştü ya başka? O iki düştü. İstanbul düştü ama. Ama Gaziantep bizi zorlayacaktır. Başlıyoruz. Ofansifimiz hazır. Person altmış sekiz. Top çalması iyi mi? kırk altı. Gel çocuk. Gel çocuk. Gerçi Emircan Gül'ün potansiyeli daha mı yüksek? Daha iyi gelişiyor ama fark etmez. Maç atlaya basıyoruz. Sezonu simüle edeceğim arkadaşlar. Bu sezon maç oynamıyoruz. İlk sezon kupa maçlarını oynamıştık. Bu sezon Ziraat Türkiye Kupası maçlarını oynamak istemiyorum. Hedefimiz direkt Süper Lig'e çıkmak bu bölümde. Dediğim gibi bütün sezonu simüle etmeyi hedefliyorum ve galibiyetle başladık. İkinci maçımızda da Süper Toto Süper Lig'den yeni düşen İstanbulspor'u, Savio, Rone Barci ve yeni transfer Aaron Persson'un golleriyle üç sıfır deviriyoruz. Namağlubuz. Umarım bu seriyi bir uzun bir süre daha götürebiliriz ümidiyle başladık. Cole Palmer ve Savio iki sıfır. Son on dakikada bulduğumuz iki gol ile Ankara'yı da yendik. Güzel. Lideriz. Adana sıkıntılı maç olabilir. Savio, Savio yeni bir Brezilyalı sambacımız.
yirmi yaşında ama yine de Vinicius Junior'dan bir yaş küçük aslında. Gerçi biz burada ikinci yılız. Vinicius yirmi iki yaşında. Yani iki yıl iki yaş küçük. Yeni Vinicius olabilir mi gibisinden düşünebil- düşünebiliriz. altı sıfır. Adıyaman düşük takım ama altı sıfır da gayet görkemli bir skor. Metehan Mimaroğlu sakatlanmış. Hemen onun yerine Emircan Güllü'müzü alalım arkadaşlar. Roony Bardghji yetmiş dörde kadar geldi. Zerato forvet değil mi? Kimi satabilirim ki? Emirhan Aydoğan var. Evet. Satacağım çok bir oyuncu da yok açıkçası. Zerato kalsın. Roony Bardghji Rize sıkıntılı otuz altı kırk yedi ve ligdeki ilk mağlubiyetimizi Rize Spor'a karşı alıyoruz. iki bir ile dokuzuncu haftada yirmi iki puan ama yine de haftayı lider tamamladık. Güzel. Rize kaçıncı sırada ya? Rize onuncu sıradaymış. Boluspor kendi sahamızdayız. Şu ses umarım fazla açık değil. Bir tık kısayım. Ronnie, Arda ve Air Person üç bir. Bu sezonki transferlerimiz çok güzel iş yapıyor. Arda Güler de umarım güzel bir katkı verir. Takımın birçoğu genç, gelişme açık. Yani bir sonraki sezonda inanılmaz paralar kazanabiliriz. Oyuncu satışlarından gerçekten güzel karlar yapacağız. Güzel yatırımlar yaptık. Altınordu'nun zaten antrenman seviyesi genç akademi on altıncı seviyelerde. Onları da belki geliştirebiliriz gelen parayla. Altyapıdan yeni iki üç oyuncu bekliyorum çünkü emekli olacak birçok yaşlı oyuncumuz var. Bu arada Ulusal Kupa'da Altay'ı yendik. Ulusal Kupa'da da tabii ki ilerlemek isterim. Altay'a karşı bir de ligde maçımız var. Bornova Stadyumunda Bardghji attı. bir sıfır oldu. Bizim oldu. Bayağı pozisyonumuz varmış ama bir sıfırda kalmış sadece. Sıkıntı yok. on ikinci hafta gol kralı Savio ve Roony Bardghji, asist kralı yine kimsemiz yok maalesef. Demek ki Arda asist yapmıyor. İkinci maç iki. Oha, yavaş yavaş. kırk bir ile elli altı arası. Yani on beş dakikada altı gol sıkıştırdık. Bir anda patladılar. Hüsamettin de sonradan girdi, iki tane attı. Savio hat-trick yaptı. Hakikaten oha denecek bir performans. Roony Bardghji sakatlandı. Tüh. Hüsamettin'i buraya aldığımızda, Metehan'ı da buraya aldığımızda tamamdır. Evet, devam. Keçiören. Roony Bardghji sakatlandı. Bizim için önemli bir sakatlık. Çok güzel. Hüsamettin, Savio, Emirhan Aydoğan üç iki Keçiören deplasmanından kritik bir üç puan aldık. Dediğim gibi Gaziantep ile sıkıntı çıkaracak takım. Onlar da namağlup tek takım aslında. Evet, Hüsamettin'e Kırklareli Spor'dan teklif geldi ama şu anda Bardghji'miz de sakat açıkçası. O yüzden herhangi bir para veremem. Kusura bakma Kırklareli. Gerçi bu oyuncuya teklif gelseydi aslında değerlendirebilirdik. Savio, Palmer, Arda yorulmuş. Ama o yorgunluklar çok önemli değil aslında oyunda. Ah. Neyse ofansif çıktık, problem yok. Ferrari attı ve bir sıfır galibiyete uzanıyoruz Eyüpspor karşısında. otuz yedi puan ile liderliğimizi sürdürüyoruz Tuzla Spor'a karşı. Kendi de deplasmandaymışız. Sakin. Savio attı. Ay yeme ya. James.
James bu olmadı be hocam. Bırak da yenelim şu maçı. Gaziantep'te puan kaybetmiş be. Tüh. Kritik bir maçta puan kaybı ama deplasmanda yenilmedik sonuçta. Manisa'ya bak sen. üç iki yalnız zorla yendik. Hüsamettin, Arda Kol, Palmer. Hüsamettin de Ronny Bardghji'nin sakatlığında şu anda gayet güzel idare ediyor bizi. Bodrum Spor deplasmanındayız. Şöyle formayı değiştireyim böyle. Samet. Hüsamettin bir puanı en azından bize yazdırıyor. Kritik bir puandı. Deplasman. Oo evet. Evet, evet. Geldi, geldi. Asıl maç geldi. Burada hücumu oynadım. Sıkıntı olmaz inşallah. Abdülkerim Çakar bize çaktı ve bir sıfır kaybettik. Allah. Bu olmadı. Ligdeki ikinci mağlubiyetimiz Gaziantep'te yalnız namağlup gidiyor. Bu da açıkçası biraz sıkıntı. Arkadan gelen takımların Allah'tan çok dibimizde değil. Hani altı puan iki maç demek. iki maçta ciddi bir fark aslında. Ronny Bardghji de sonunda düzeldi. Tabii ki eksikliğini hissettik ama Hüsamettin de açıkçası hakikaten golünü attı. Gollerini atmaya devam ediyor. Kırşehir Belediyespor'a karşı bir maçımız var. Ronny Bardghji de denmiş. Ronny Bardghji'ni alalım hemen. Hüsamettin alkışlar eşliğinde onu kenara alabiliriz. Güzel performanstı. İkinci kümede Görkem hocamla selamlarımızı tekrar yollayalım bu videoyla. Bakalım deplasmanda kaç kaç yeneceğiz. Ronnie bir ve iki bir. Gökdeniz Varol ve Savio arka arkaya gelen goller iki bir deplasmanda. İyi bir oyun çıkardım söyleyebiliriz Kırşehir'in açıkçası. Farkı açtırmadı. Oo abi Ulusal Kupa'da son dördüncü oradan Fenerbahçe'de gelmez ki be hocam. Dengeli oynayacağım. Basıncı yüksek yapacağım. E, aslında Fenerbahçe'den düşüyoruz evet. Fenerbahçe'nin kadroda bir göz atalım. Michael Kenny, Calvin Amian. E, hücum hattında herhangi bir değişiklik yok. Maç atlaya bastık Fenerbahçe'ye karşı. Bakalım kendi sahamızda Batshuayi bir bir sıfır. bir sıfır yapacak bir şey yok. Geç öğren hocam. Saygılar, sevgiler, kendinize iyi bakın. Hücumcu basıncı da normale bir çekelim. Takım bayağı yoruldu. Samsunspor maçı sıkıntılı bir maç olabilir ama Savio altı bir. Barci, Persson, Ferrari inanılmaz. Samsun bize sıkıntı olmadı arkadaşlar. O Gaziantep'in beraberlikleri artmaya devam ediyor. Ulusal Kupa'da Fenerbahçe'ye karşı ofansif oynayacağım ya. Fenerbahçe'ye karşı çok bir ümidim yok açıkçası. bir sıfır kaybettik. İki maçta da bir sıfır açıkçası gayet güzel bir skor diyebilirim yani. Fenerbahçe kaybetmek normal bir bir sıfır sadece kaybettik. Takımdan memnunum. Bu sezon çok iddialıyız. Bir sonraki sezona da iddialı bir şekilde gidiyoruz. Gençlerimiz gelişmeye devam ediyor. İşte şu yedi fırsattan yani bir tane sadece kale olmuş. O da gol olmuş tabii ki niyetiyle. elli iki elli Gaziantep'in hala önündeyiz. Çok güzel.
Gelişimler arada bakıyorum arkadaşlar bu arada. Herhangi bir değişiklik yok. Sakaryaspor'a karşı Cole Palmer attı. Ayda üç iki. Can Esendemir bizi kurtardı. İşte bu, işte bu üç iki Sakarya'yı da yendik. Gaziantep iki beraberlik almış bu arada. yedi yedi dokuza çıkmış. Yenilmiyorlar. Ama berabere kalıyorlar. Bu da bizim işimize geliyor. Oo, sakatlık çıktı kalede. Sıkıntı umarım olmaz. Arda yetmiş beş, Barci yetmiş altı, Palmer yetmiş dört, Persson altmış sekiz, altmış dokuz olmuş. Ferrari yetmiş iki, e, onun dışında Savio da yetmiş üçe gelmiş. yetmişti kendisi ligin başında. Yanlış hatırlamıyor isem. Aman aman işte bu kadar. Savio, Barci, Cole Palmer. üç taneden bir de geri vermiyor maçı çocuklar. elli sekiz elli dört lideriz. Gaziantep'in ufak bir takılmasında çok rahatlayacağız. Biz takılmayalım ama. Aman. Gaziantep maçına kadar takılmamamız lazım. altı sıfır. Ronny Barci'den hat-trick. Savio, Arda ve Palmer. Çok güzel işliyor makine. Golcülerimiz tıkır tıkır. Adana deplasmanındayız. Yine Savio, yine Barci. Forvetlerimiz atıyor abi ya. Hüsamettin de sonradan girdi attı. Bir tane daha Savio. altmış dört elli yedi. Uuu, diyeceğim de maç fazlalığımız varmış. Tamam. Rize Spor'a karşı oynayacağız. Kendi sahamızdayız. Çocuklar hadi bakalım. Rize sıkıntılı bir takım. Kalecimiz sıkıntılı ama iki üç sıfır Rize'den avantaj şeyimizi aldık geri. Rövanşımızı aldık. İşte bu kadar. İlk maç bizi yenmişlerdi. altmış yedi altmış yine bir maç fazlalığımız var. Gaziantep'e karşı ligde de artık sonlara geliyoruz. Dediğim gibi bu bölümde bitireceğim. Hatta bir sonraki sezona da ufaktan bir giriş yaparım. Yeni altyapı oyuncularımızı merak ediyorum. Barci ve Savio iki sıfır deplasmanda Bolu'yu da yendik. Onlar bir beraberliğe kalmışlar ki bu maçı da kazanırsalar, kaybederseler dokuz puan bir fark ile şu anda bayağı öndeyiz. Giresun'a karşı kendi sahamızda. Barci bir, Boateng, Savio, Giresun'u da üç sıfır yendik. Çok güzel abi. Evet, onlar da takip ediyorlar bizi. Bakalım burada yine bir Türk takımı var mı? Burada da herhangi bir Türk takımı yok. Burada Fenerbahçe görmüştüm ki geçmişi var. Mönchengladbach, tebrikler Fenerbahçe, Trabzon, Maribor, Beşiktaş, Dinamo Zagreb. üç Türk takımı ilerliyor. Ve Gaziantep kazanmış ama bir beraberlik almışlar arada. Bu yüzden puan farkı yediye çıktı. Yani onlara kaybetsek bile puan farkı düşük kalacak. Yani Nice Napoli maçına bakar mısınız? sekiz iki. Burada herhangi bir sürpriz yok. Altay'a karşı oynayacağız. Kalecimiz yetmiş olmuş bu arada, onu da alalım. Emircan altmış dokuz. Altay deplasmanı. Hadi bakalım. Alsancak Mustafa Denizli Stadyumu deplasmanında Metehan Mimaroğlu'nun golleriyle üç puan uzanıyoruz. Ligde de altı puan fark ile liderliğimizi götürüyoruz çocuklar. Ben az önce yedi dedim galiba arkadaşlar. Oo, iki sıfırdan, iki sıfırdan değil ama beş iki galibiyet kendi sahamızda. Barci ve Arda Güler'den şov var.
Gaziantep bu arada on sekiz otuz altı haftalık bir maç var. beş maçımız kaldı ligde. Eyüpspor'a karşı oynuyoruz. Bütün alanlardaki oyuncularımızın overall'ları artı yetmişi geçmiş. Ortalama yetmiş yetmiş ikilik bir takım olduk. üç yıldız takımız herhalde biz. Ve Göztepe Gaziantep berabere kalmış. Artık neredeyse şampiyonluğu garantili gibi. Trabzon yenmiş. üç takım da sıkıntılı. üç yıldızlı bir takım olmuşuz bu arada. Son dört maç Tuzlaspor'a karşı kazanırsak galiba şampiyonluğumuzu ilan edeceğiz. Yani averaj olarak gerçi ilan edemeyebiliriz. Gaziantep'in puan kaybına bağlı. Gaziantep puan kaybetmiş ve şampiyon Altınordu üçüncü ikinci sezonda Süper Toto Süper Lig'e çıkmaya başarıyoruz ve üçüncü sezonda Süper Toto Süper Lig'de Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray dört büyükler bizi beklesin. Trabzon geçmeyi başardı. Lazio ve Athletic Bilbao, Beşiktaş ve Fenerbahçe maalesef ki eledi. Manisa Spor'a karşı artık prestij maçlarımızı oynayacağız. Süper Lig'deyiz. İşte bu kadar. Amacımıza ikinci sezonda ulaşıyoruz. Ki benim de zaten beklentim bu yönde. Yani ilk sezonda açıkçası pek bir üst tur hedefim yoktu. Savio son haftalarda sakatlandı. Sıkıntı yok. Hüsamettin'i alalım buraya. Odun Spor en son maçımız da bu arada Gaziantep'leymiş. Yani son maça da kalabilir miyiz aslında şampiyonluk ama biz daha doğrusu Gaziantep bu işi önceden bitirdi diyebiliriz. Çünkü onlar puan kaybetti. Biz namağlup devam ediyoruz. Çok güzel. Yani namağlup dediğim bayağıdır kaybetmiyoruz. Son maç öncesi gol krallığımıza bir sonraki maç bakacağım. Burada genel istatistiklerimize bakmak istiyorum. Roony Bardghji'nin genel istatistikleri otuz gol otuz yedi asist. Roony Bardghji, Savio yirmi sekiz gol on altı asistle. O da en verimli ikinci oyuncumuz. Roony Bardghji kırk yedi, Savio kırk dört verimli inanılmaz işler yapmışlar arkadaşlar. Diğer forvetlerden Hüsamettin de sekiz gol on iki asistle gayet güzel idare etmiş. Sonradan aldığımız Persson altı gol dört asist gayet güzel verim. Metehan beş gol altı asist. Arda altı gol yedi asist. Cole Palmer sekiz gol dokuz asist. Ekstra bir performans yani Hüsamettin yapması ilginç. Gerçi forvet ama Can Esendemir de savunmadan ki Ferrari de savunmadan güzel verimler yapmış. Yani orta saha kadar verim yapmış diyebiliriz. Boateng'in de yedi asisti bulunuyor. E, sezonun oyuncusu Roony Bardghji diyebiliriz. Savio da en iyi ikinci oyuncu diyebiliriz. Son maçımız Gaziantep'e karşı oynuyoruz ve bölümümüzü e, daha doğrusu ikinci sezonu tamamlıyoruz. Üçüncü sezona birlikte geçiş yapacağız. sıfır sıfır berabere kaldık. Hemen gol kralı ve asist kralına baktığımızda Roony Bardghji gol kralı, ikinci de Giresun'dan Riyad Bayış'la Savio yine bizden, ikinci de paylaşıyor. Asist krallığında Roony Bardghji on altı asistle buraya da girmeyi başarmış. Yalnız asist kralı Crivellero yirmi yedi asistle bayağı. En çok gol atan takımımız, en az gol yiyen takım Gaziantep. En az gol yiyen takım Gaziantep. Hadi Trabzonspor bize bir Avrupa Kupası getirebilir misin? Getiremedi. Olsun, sağlık olsun.
Ve Samsunspor yükseldi bizimle beraber. Kim düştü diyecektim ya, çok önemli değil. Eriken Richarlison bizden, Maxi Gomez, Gezal, burada da Abdülkadir Ömür. Tottenham kazandı ki zaten Tottenham'ın yenmeleri zordu Türk takımlarının. Evet, yeni sezona geçiş yapıyoruz. Hadi bakalım. Yeni sezonda açıkçası emekli olup da onun yerine gelecek genç yapı, altyapıdan genç oyuncularımızı çok çok merak ediyorum. Yıldız bir oyuncu çıkarsa çok güzel olur biliyor musunuz? Kariyerimize renk katarız. Evet, devam ete bastık. Yılın oyuncusu Kylian Mbappe, tabii ki de şaşırmadık. Sezon bu şekilde yedi birlik Altay galibiyeti en yüksek, en iyi galibiyetimiz olmuş. Devam. Çok çok memnunlar. Ben herhangi bir takım değiştirmeyi düşünmüyorum. Yeni sezonda Spor Toto Süper Lig'deyiz. Üçüncü sezonumuz. Hayırlı olsun. Kayda değer bir sıra istiyor hoca bizden. Ahmet İlhan emekli oldu. Harun Bayraktar geldi. Rıdvan Kocak emekli oldu. Doğukan Koç geldi. İki tane oyuncu geldi. Bakalım kimler kaç overall'da, hemen göz atalım. yetmiş birlik bir Harun Bayraktar ve altmış dörtlük Doğukan Koç. Yalnız Bayraktar'ın yetmiş bir oluşu tak diye vuruyor oturdu biliyor musunuz? Uf. Abi hiç para vermiyor oyunu ya. İşte oyunun bu kötü. Oyunun bu yanı çok kötü. Boateng sen niye bırakmadın reis, sen otuz dört otuz beş yaşındasın. Ayıptır ya. Başka bir de yaşlı birisi daha vardı sanki ha. Bir daha fazla oyuncu bekliyordum açıkçası. otuz beşlik Recep Aydın bırakmamış. Onlar da bir sonraki sezon artık. Transfer teklifleri iki nokta altılı Russo'ya altı yüz bin Metehan Mimaroğlu'na. İki teklifte açıkçası ben çok beğenmedim. Çünkü Russo'nun bir potansiyelini merak ediyorum. Ee, uu, Russo'da potansiyel e, hafif daha devam ediyor aslında. Herhangi bir satmaya gerek yok. Serhat, Rahmi, Savio devam ediyor açıkçası, potansiyeller güzel. Devamlı etmesini sevindim. Aaron Persson da yani kısa sürede yetmiş overall ulaştı. Devam ediyor da. Ferrari'nin potansiyeli bir tık düşük. Herhangi bir oyuncu satmayı düşünmüyorum. İki tek defter açıkçası çok değerlendirme kalmak istemiyorum. Yani üç milyon euroya verirseniz Metehan Mimaroğlu yedeklerde gayet güzel iş yapacaktır. yedi yüz K'ya güle güle. Oyuncu satmadan para yapamayız. O yüzden ben takımdan aslında memnunum ama savunmayı bir tık daha güçlendirmemiz lazım. Onun için orta sahadan kısabiliriz. Orta sahada bayağı bir oyuncumuz olmuş. Şu hazırlık maçlarını bir oynayalım arkadaşlar. Oo, biz yeni gelen oyuncunun potansiyeline ben dikkat etmedim. Siz belki görmüşsünüzdür ama merak ediyorum açıkçası. Kaç overall'lı bir, kaç potansiyelli bir oyuncu geldi. Ferrari'ye dört nokta iki. Ferrari'nin potansiyeli zayıftı. Onu bir gözden geçireceğim arkadaşlar. Yeni gelen oyuncumuz seksen yedi potansiyel, çok güzel. yetmiş birlik Harun Bayraktar geldi. Nico Fer, Mirko Ferrari kaç koparabiliriz? dört buçuk, dört altı.
dört buçuk. dört buçuk kabul edildi. Güzel. dört nokta altımız oldu. Bir hazırlık maçı daha çıkaracağım. Bakalım tekliflerimize neler gelecek. bir bir Toulouse'la berabere kaldık. Herhangi bir teklif var mı bu arada? O da olmayabilir. Evet, transfer listesi kapandı gibi gözüküyor aslında. Şimdi savunmaya bizi iki tane savunma aldık mı? Potansiyeli şöyle yetmiş overall'larda. Gel bakalım sana. yetmiş yetmiş beş yaş. yirmi iki yaş altında. yirmi iki yaş herhangi bir yaş yapacağım ve bize yaklaşık olarak iki iki buçuk milyon euro arasında bir para düşüyor ortalama bir oyuncuya. Baktığımızda kimleri alabiliriz? on sekizlik Rodrigo Vitor gözüküyor. Çok güzel. on sekiz yaşında bir Brezilyalı. Bir saniye. seksen iki teknik, yetmiş iki hız. Manquillo Raft, Russo'da Ruan. Alman bir Toure var burada. Rosle var. Tanıdık var mı? Batuhan Yayıkçı. Osasuna'da niye Türk oyuncular çıkıyor? <laughs> Az önce de başka birisi vardı. İlginç. Gerard Alvarez. Barcelona'dan bir nokta dokuz milyon euro ben bunu alır mıyım? Çok temiz aldım arkadaşlar. İspanyol Barcelona'nın altyapısının kendisini bulduk, getirdik. Şöyle transfer listesinde defans iki nokta yedi kalmış. Thiago Silva çıktı. Aslında bir sezon bizi idare eder mi arkadaşlar? Neyse çok şımarmayalım. yetmiş yetmiş beş yaş iki nokta yedi transfer listesi. Gel bakalım. iki nokta yedi Dansfield. Güzel duruyor. Çapa var. Tanıdık bir isim almak isterim bu sefer. Tabi paramız yeterse. Ivan Perisic. Oo, bir dünya yıldızını aslında getirebiliriz. Bir, bir sonraki sezonda bırakır herhalde ayıp olmazsa. Şurada ben az önce bunu görmüştüm ama tam bir tane potansiyeli aldık. Bir tane daha potansiyel almayalım. İşin şeyini çıkarmayalım, suyunu. Ambrosio var. Joe Evans. Zanka. Capisatta. Capichatta. Moreno. Yok. Evans yok. Ambrosio yok. Ömer Toprak <laughs> Brentford'a gitmiş. Yok. Union Berlin'den Trimmel var. Yok tamam. Ben aslında Ivan Perisic'i beğendim biliyor musunuz arkadaşlar? Ivan Perisic hayırlı olsun. Dünya yıldızı bir oyuncu. Altın Ordu'da arkadaşlar. Ivan Perisic hayırlı olsun. Güzel. Yine bu sezonda bir dünya yıldızı transfer etmiş olduk aslında. Ee, böyle Arslan'ı çıkarmış olduğumuzda Alvarez yetmiş beş hızı var. altmış dokuz, altmış sekiz. E, Perisic takasını orada arkadaşlar. Perisic burada da yetmiş dört oynuyor. Yine dört dört iki taktiğiyle oynayacağız. Savio yerine Hüsamettin gelsin. bir nokta ikimiz de kaldı bu arada. He. Zerato'yu istemiştiniz. Hemen aklımdayken Zerato'yu alayım. Arkasından da bölümü yavaştan sonlandırabiliriz aslında. Bakacağım. Bir dakika. Z yazdım zaten çıkacaktır. A, Z'de çıkmıyordu galiba. Rato yazınca mı çıkıyordu arkadaşlar?
Evet, Zerato da çıkmıyor. Rato yazacağız. İlla Rato yazacağız yani. Rato, Zerato'yu alalım bakalım. Oğlum ne kadardır ki? üç yüz k versem çok az olacak. En güzel, tamam. Kaç bin değeri varmış? Sata bastığımızda Zerato iki yüz bin, üç yüz bin göndererek kendisi elli iki olmuş. Potansiyeli hala doksan dokuz. Çok güzel. Onun dışında aldığımız yeni oyuncular çok potansiyel yok. Yani bir oyuncu aldık zaten. O da Gerard Alvarez. Yani gelişimi çok düşük gözüküyor. Gelecek sezonu üç tane bomba oyuncumuz bırakacak. İnşallah güzel altyapı oyuncularımız gelecektir. sekiz yüz altmış K'mız var. Ee, bir sonraki bölümde aslında biraz düşünüp onlarla beraber şurada bayağı bir oyuncumuz oldu. Bir defans bir orta saha satsak ya oradan yaklaşık bir iki milyon gelse bize iki iki buçuk milyon euroya yine güzel bir aslında şuraya veya yedek bir forvet daha alabiliriz. Hem Hüsamettin'i de satarız. Aslında güzel olur ama Hüsamettin de özellikleri çok güzel duruyor arkadaşlar. Barçı yetmiş yedi oldu. Çok güzel bir takımımız arkadaşlar. Maç yapmayacağım. Bir sonraki bölümde hatta yapalım. Yok, bir sonraki bölümde Trabzon maçı varmış. Dört büyüklere karşı oynayacağım maçlar arkadaşlar. Onun dışındaki maçları geçeceğim. İkinci sezon biraz daha yavaş ilerlemiş oluruz. üç dört bölüme bölürüz aslında ya da iki bölüme bölürüz. Nasıl isterseniz diyorum. Kendinize iyi bakın. Güzel bölümde video beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Zerato'yu istediniz, ben aldım. Bir sonraki bölümde de yorumlarınızı bekliyorum. Önerilerinizi yorumlara yazın arkadaşlar.